Bırak peşimi hayvan, seninle bir işim yok. Bırak Peşimi, ne istiyorsun benden? Ah! Bırak peşimi. Benim adım Seleme. Ee, selam vermeyi unuttum. Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Ee, ne, ne diyordum? Ne dediğimi bilmiyor musun? E, hayvanlarının sütünü sağmamı ister misin? Ya da koyunların hastalanırsa tedavi etmemi, sütlerini satarım istersen. Sana her türlü yardım edebilirim. Sen kadınlarla konuşmamaya yeminli misin? Neden kadınlardan kaçıyorsun? Sana söylüyorum, duyuyor musun? Neden kaçıyorsun? Sağır mısın sen?
Seni köpekten kurdun eline düşesin diye kurtarmadım.
Araplar çölün öbür tarafında cehennem diye bir yer vardır derler. Sen nasıl bir yer olduğunu biliyor musun? Köpekten beni kurtardın. Karşılığında ne istersin?
Gitmeni istiyorum.
Ha, sadece bunu mu?
Hayır. Her gün buraya geliyorsun, tıpkı hayvanlarını güden deveciler gibi.
Buradan gidip bir daha gelmemeni istiyorum.
Hey, işte orada.
Suyun yanında.
Hey adam, bize biraz su ver.
Duymuyor.
Sanki bu adam hem kör hem de sağır.
Galiba ateşe tapan mecusilerin ibadet ederken sustukları gibi yapıyor.
İbadet. Heh. Hangi putun karşısında? Bu nasıl bir ibadet?
Eğer eğilip kalkar sonra da toprağa secde ederse nasıl bir ibadet olduğunu sana söyleyeyim.
Hayret. Senin söylediğin gibi yaptı. Kimden öğrenmiş?
Eğer sana bu adamın kimin izinden gittiğini söylersem başını gövdesinden ayırmaz mısın?
Yoksa o okumamış ümmi Arap'ın izinden mi gidiyor? Bizim şahsımıza küstahlık eden adamın izinden mi?
Bu adamın peygamberi putları kabul etmiyor ve kızların diri diri gömülmesini de. Sen Arapların ibadetlerinin ne kadar komik olduğunu söylemiyor muydun? Unla hurmadan yaptıkları putlarını acıkınca da yediklerini.
Ve putlarını ertesi günü helaya çıkardıklarını bir düşünsene. Ne kadar utanç verici.
Selam. Selam size. Biraz yorgunluğunuzu atsanıza. Hoş geldiniz.
Ne oldu? Neden kaçıyorsun yavrum?
Kasaplardan git de gör.
Oo, nerede kurban eti varsa Cübeyr'e de bir parça düşer. Hadi bakalım yürü gidiyoruz. Hadi bakalım gidip karnımızı doyuralım.
Allahu Ekber.
Bu adam ne yapıyor böyle? Ne söyledi?
Allah'ın bizim anlayabildiğimizden daha büyük olduğunu.
Ne diyor bu?
Ne? Sanki burada değil.
Hı. Ah. Oysa bir Arap putlara ibadet ederken konuşur, güler, alışveriş yapar.
Araplar tuhaf insanlar.
Allahu Ekber.
Ya? Peki sen Sen e, neye bakıyorsun da ben göremiyorum? Ha? Nereye bakıyorsun ha? Allah Allah, ben bir şey göremiyorum. Şşt! Hey! Şşt! Ha? Hey, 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 şşt, şşt, hey. Aha. Aha. Aha, altın sikkeler. Bir tane de burada var. Ha? <laughs> Çok güzel. <laughs> Galiba zengin olacağız. Burnum zenginlik kokusu alıyor doğrusu. <laughs> Ha? Ha? <laughs> Putperest Arap korkutucudur. Ama bu Arap Allah bilir. Ha? Ha? <laughs> Vay be, ne güzel mal bu böyle. Ha?
Ben bir şey yapmadım. Bırakın beni.
Kalk.
Bir şey yapmadım.
Kalk. Hadi sana diyorum kalk. Kalk hadi. Kalk dedim sana. Hadi kalk.
Bekle! Bekle! Onu nereye götürüyorsun? Bekle. Bekle. Karıncayı bile incitmeyen bir çocuğu nereye götürüyorsun söyler misin?
Darülhüküme zindana götüreceğim.
Ha? Zindana mı? Suçu ne peki?
Hırsızlık.
Hırsızlık mı? Koca pazarda bir tek hırsız var. O da bu çocuk mu? Hani çaldığı dirhem dinar?
Ne yapıyorsun?
Nerede çaldıkları? Gelin toplayın. Deve dışkısı gibi dökülüyor dirhem ve dinarlar. Gelin toplayın.
Komik olduğunu mu sanıyorsun? Herkesi güldürmek mi istiyorsun?
Tamam, ben herkesi güldürüyorum. Ama sen ne yapıyorsun? Nerede çaldığı şeyler söyle.
Ben ahmak değilim. Benim kim olduğumu biliyorsun.
Her kimsen meftunların taklidini yapıyorsun. Ne aşıksın ne de dürüst. Bunu defalarca söyledim. Sana başka da diyeceğim bir şey yok.
Hey!
Burada görevimi yapıyorum.
Senin görevin küçük çocukları yakalamak.
Bu çocuğu hırsızlık yaparken yakaladım.
Gel buraya, yürü bakalım.
Elini çöz, bırak gitsin.
Saraya giden yol hangisi?
O tarafta.
Gidelim.
İran Şahı'nın elçileri huzurunuza girmek için izin istiyor.
Gelsinler.
İran Şahı Efendimizin temsilcisi,
Yemen ve Yemenlilerin hakimi Emir Bazan'a selam olsun. İran tanrısının adıyla Hicaz topraklarında ümmi bir Arap kendini peygamber ilan etmiş. Ve sonra bir mektupla da beni kendi dinine davet etmiş. Küstahlık sınırlarını aşıp tanrısını ve kendi adını bizim adımızın önüne yazmış. Bizden daha üstün kim olabilir? İki komutan gönder, özür dilesin. Eğer af dileyip özür dilemezse onu öldürüp kafasını da bana getirsinler. Şahların şahı Hüsrev Perviz, İran şahı.
Zengin Arapların en güzel yemekleri kuyruk yağı ve soğan kızartmasıdır. Ayrıca çöldeki çıplak Araplar arpa ekmeğini yağmur suyunda ıslatıp devenin sırtında her zaman bela ararlar. Rumların ismini duyduğunda ayaklarının titrediği İran Şahı Hüsrev Perviz'i tanımıyorlar herhalde. Okumaya devam edin.
Peygambere iman...
Peygamber mi?
O ümmi Arap efendimize yazdığı mektupta İslam'ı kabul et ki kurtulasın. Eğer davetimden yüz çevirirsen Mecusi kavminin günahı senin boynuna olsun demiş.
Yücelerin yücesi İran Şahı Arap'ın mektubunu yırtmış ve gelen elçiyi de ona geri göndermiş.
Siz gidip istirahat edin. Ve o ümmi Arap'ın işini bazana bırakın. Baba Veyh ve Hüsrev Yesrib'e gitmek için hazırlansınlar.
Elçiler Medine'ye Ümmi Arap'a sizden mektup almadan mı gidecekler?
Bizim mesajımız, Efendimiz Şahlar Şahı Hüsrev Perviz'in mesajıdır. Bu ümmi Arap ya özür dileyecek ya da bizimle savaşa hazır olacak.
Esselamu aleyke. Ya Resulallah.
Bir tarafta eğitimsiz bir Arap gücünü ta gökyüzünün öbür tarafından alıyor. Bir tarafta da Bazan ve İran ordusu.
Ama sen, Haris, Yemen Şahı, bu yer ve gökyüzü arasında ne yapıyorsun? Cevap ver.
Ne yapayım? Ne yapabilirim ki? Bu taht çok uzak ve kayalardan oluşmuş bir dağ gibi. Neden başıma yıkılmıyor bilmiyorum.
O da olur. Hiç meraklanma Haris. Bazanın varisi olmazsa tabii. Bugün yeni başlıyor. Dikkat et. Etki kaybeden sen olmayasın. Ne sen ne de kuşaktan kuşağa hüküm sürecek çocukların. Çok dikkatli ol. Tamam mı?
Sihirbaz.
Yamuk ayaklı Arap sen misin ha? Vurun!
Durun! Durun, yapmayın!
Ayağından vurun!
Yapmayın! Atmayın, durun!
Vurun!
Durun, yapmayın! Atmayın! Atmayın, durun!
Vurun!
Durun, yapmayın! Yapmayın!
Atmayın! Atmayın, durun!
Yapmayın!
Ne yapıyorsunuz?
Kaçın hadi! Koşun!
Oh, oh,
Ne oldu?
oh, oh, ayağım.
Hah. Ne oldu ayağa? Yaralanmışsın.
Seleme! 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 Seleme!
Ne oldu?
Selim, Selim! Beni Ümeyye çocuklarıyla kavga ettik. Selim'in ayağı yaralandı.
Yaralandı mı? Nerede?
Şu arka sokakta o deliyle birlikte.
Niçin kavga ettiniz? Aranızda bir düşmanlık varsa buradan niye geçiyorsunuz?
Mahalleyi satın almışlar. Babamı da bunlar öldürdü.
Öldürdüler mi?
Amcam onlardan bir kız aldı ve babamın kanından vazgeçti.
Amcan kim?
İbni Udey. Ah, o da bize zulmediyor. Eğer ablan Seleme İbni Ahnes'in karısı olursa babanın kanı yerde kalmayacak diyor. Ailemizin büyüğü. Babamın katilinin kabilesinden azar işitiyor. O da acısını benden ve ablamdan çıkartıyor.
Zulmetmeyin. Kimsenin zulmüne de boyun eğmeyin. Bu sözler Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sözleridir. Adını hiç duydun mu?
Muhammed.
Evet. O...
Üveys geldin mi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Misafirimiz var.
E, misafirimiz mi dedin?
Evet anne. Annemin gözleri görmüyor. İsmi Selim. Selam vermiyor musun?
Selam anne.
Aleykümselam oğlum. Hoş geldin.